Zorlukların kucağında, gerçek tatminin gizemi. Hayat, tıpkı bir rüya gibi, inişler ve çıkışlarla örülüdür. Bazen bir su gibi berrak ve huzurlu, bazen de bir fırtına gibi coşkun ve yıkıcı. Ancak hakikatin peşinde olanlar için yol, zorluklardan kaçmakla değil, onları bilgelikle kucaklamakla çizilir. Tasavvuf der ki, insanın bu dünyadaki yolculuğu, bir nehrin denize ulaşma çabasına benzer. Su yolunda nis kayalarla karşılaşır, nis engellere takılır. Bazen durgunlaşır, bazen coşkun akar. Ama sonunda denize kavuşur. İnsan da böyledir işte, nefsin ve dünyanın engellerine takılır, acılarla yoğrulur, imtihanlardan geçer. Ama olgunlaştıkça hakikate bir adım daha yaklaşır. Mevlana'nın dediği gibi, dert insanı yoldaş eder, dert insana yol gösterir. Gerçek tatmin, zorluklardan kaçmakta değil, onların derin anlamlarını kavramakta ve içlerindeki gizli hikmeti keşfetmekte saklıdır. Her sıkıntı, içinde bir lütuf barındırır ve insanı kemale erdiren bir fırsattır. İbn Arabi'nin sözleriyle, her şey zıddıyla bilinir. Geceyi yaşamadıkça gündüzün aydınlığını, acıyı tatmadıkça mutluluğun değerini anlayamayız. İnsan ruhu da ancak sıkıntıların sert rüzgarında şekillenir, sabır ve tevekkülle olgunlaşır. Bu, evrenin her köşesinde kendini gösteren bir gerçektir, dualite. İkilik, çiftlik, karşıtlık. Her şey zıddıyla var olur. Ruh ve madde, gece ve gündüz, acı ve tatlı. Tıpkı kuantum dünyasında olduğu gibi, parçacıklar hem dalga hem de parçacık özelliklerine sahiptir. Makrokozmosta olduğu gibi, mikrokozmosta da her şey sürekli bir değişim ve dönüşüm içindedir. Hallacı Mansur'un dediği gibi, ateşe dayanmazsan, altın olamazsın. İnsan ruhu da ateşte yanmadan, olgunlaşıp parlayamaz. Zorluklar, ruhu pişirir, egoyu törpüler ve insanı özüne döndürür. Hayatın getirdiği her imtihan, insanın içindeki cevheri ortaya çıkarır. Bu yüzden, zorluklara düşman gibi bakmaktan vazgeçmeli ve onları birer rehber gibi görmeliyiz. Onlar bize sabrı, tevekkülü, güçlü kalmayı ve en önemlisi kendimizi tanımayı öğretirler. Kendi iç yolculuğumuzda her sıkıntıyı bir fırsata çevirebilirsek, işte o zaman gerçek tatmine ulaşabiliriz. Hayatımızda olan veya bir şekilde hayatımıza dahil olmuş insanların bizlere vermiş oldukları acılardan ve yüklerden özgürleşmeliyiz. Eğer mümkünse farkında olarak veya olmayarak, isteklerimiz veya seçimlerimiz sonucunda meydana gelmeyen yaşanmamış dünyalarla barışıp onları kabullenmeliyiz. Çünkü yaşadığımız hayat, bizim seçtiğimiz hayattır. Dünya bir mekteptir ve bizler de bu mektebin talebeleriyiz. Her dert, ruhumuzun yükselmesi için bir merdiven basamağıdır. Önemli olan, o basamaklardan korkmadan, sevgiyle, imanla ve teslimiyetle tırmanmaktır.
Çünkü ancak o zaman, kalbimizde gerçek huzuru ve tatmini bulabiliriz. Benzer videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın.